Abi bardağım nasıl, çok efsane değil mi ya? Bu bardağı bana Miami'deyken kardeşim sağ olsun yılbaşı hediyesi olarak almış. Aşırı beğendim. Artık bütün kahveleri bu bardakla içeceğim. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün bu yeni almış olduğum macbook Pro M1 Pro modeli için. Abi söylemesi de o kadar zor ki macbook Pro M1 Pro. Bak dilim dönmüyor. macbook Pro M1 Pro. Bu M1 Pro modeli için aldığım birkaç aksesuar var. Şimdi sizlerle beraber onun kutusunu açacağız. Ama ondan önce şu kullandığım size diğer modeli göstermek istiyorum. Ben şu görmüş olduğunuz MacBook Pro'nun 2015 modelini kullanıyordum. MacBook Pro 15 inç Retina Display modelini kullanıyordum. Tabi bununla beraber kullandığım birkaç aksesuar vardı. Ondan buna geçiş yaptığım aksesuarlar var. Onda kullanıp da bunda kullanamadığım aksesuarlar var. Hem hali hazırda kullandığım aksesuarları hem de yeni aldığım aksesuarları, amma çok aksesuar dedim. Kullandığım bütün zımbırtıları, bıdı bıdıları ve yeni aldığım ekipmanları şimdi size göstereceğim. İlk olarak şöyle bir standım var elimde. Şu stand MacBook'unuzu böyle dik bir şekilde kullanmanıza yarıyor. Gayet ağır ve sağlam bir materyalden yapılmış. Alt tarafında, yani şuralarında gördüğünüz gibi vidaları var. Böylece hangi MacBook'u kullanırsanız kullanın, inceliğine kalınlığına göre ayarlayıp böyle güzel bir şekilde oturtup sıkıştırıp kullanabiliyorsunuz. Bunu kullanmamın sebebi, ben açıkçası şöyle MacBook'u açık bir şekilde böyle büyük yüksek bir standta kullanmayı sevmiyorum. Daha çok böyle kasa gibi kullandığımdan hem de yer kaplamaması açısından bunu tercih etmiştim. Eski MacBook'ta kullanıyordum. Bu yenisinde de bunu kullanmaya devam edeceğim. Avantajı var, dezavantajı var. Dezavantajları ne derseniz, şimdi MacBook'u dik bir şekilde buraya stand olarak diktiğinizde tabii ki de her seferinde açıp kapatmak istediğinizde bilgisayarınızı buradan çıkartacaksın, açacaksın. Açma tuşuna basıp tekrardan dikip buraya oturtman gerekiyor. Ben her seferinde bunu yapmamak adına bilgisayarı uyku modunda tutuyorum. Yani aslında bilgisayarım her zaman açık. Tabii bu şekilde kullanmak istemeyenleriniz olabilir. Eğer böyle her seferinde abi ben işim bitsin sonra bilgisayarımı kapatayım yoluma bakayım diyorsan daha farklı standlar var. Laptopunu böyle açık bir şekilde tutuyorsun. Oradan açıp kapatabiliyorsun. Ama o zaman da çift monitör oluyor. Benim gözüm laptopa kayıyor. O yüzden ben daha böyle kasa şeklinde kullanmak istediğimden bu standı almıştım. Çok da memnunum. Dediğim gibi bilgisayarı hiç kapatmadan kullanıyorum. Uyku modunda tutuyorum. Yoluma bakıyorum. 2. Kullandığım klavye. Arkadaşlar şöyle Keychron'un K2 modeli var elimde. Bu mekanik bir klavye.
Bak sesinden de zaten anlıyorsun. Çok hoş bir sesi var. Çok kompakt, çok kullanışlı, çok sağlam. RGB'li. Aynı anda 3 farklı cihaza bağlayabiliyorsunuz. Ben hem laptopumda hem iPad'imde hem de telefonumda sorunsuz bir şekilde aynı anda kullanabiliyorum. Maalesef ülkemizde satılmıyor. Ben bunu yurt dışından getirttim. Sağ olsun Chicago'da yaşayan bir arkadaşım vardı. Oradan almıştım. Bu klavyenin tanıtımını da şurada bir yerde bulabilirsiniz. Daha önceden kanalda tanıtmıştım. Fiyat olarak şu an hatırlamıyorum. 100 dolar gibi bir şeydi bana geldiğinde. Tabi dolar kurları malum oynuyor. Güncel fiyatını bilemiyorum ama Keychron'un sitesinden bakabilirsiniz. Ülkemize kargoluyorlar ama kargo ödemek istediğinizde yani bir klavye parası kadar kargo vermeniz gerekli. O yüzden mantıklı bir tercih değil. Özellikle kargo ile alacaksanız. Ama yurt dışından getirecekseniz ya da arkadaşınız varsa bu klavyeyi tavsiye ederim sizlere. Şimdi bir sonraki aksesuarıma geçeyim. AirPods 2. nesil. Ben genelde bu tarz işte AirPods'un biliyorsunuz bir sürü çeşidi çıktı. Şu an 3. nesil var. Artı AirPods Pro'lar var. Ya ben öyle her sene yeni çıkan nesilleri böyle alma taraftarı değilim. Benim işimi görüyorsa, ben memnunsam gittiği yere kadar bende gidiyor. Yani bu laptopu da zaten son demine kadar kullanmıştım. O yüzden değiştirdim. AirPods da benim için aynı şekilde. Montajlarda çok işime yarıyor. Özellikle yurt dışında ya da atıyorum uçakta montaj yapıyorsam çok yararını gördüm şu AirPods'ların. Dediğim gibi 3. nesili çıktı. Pro'ları da var. Hani siz kafanıza göre, ben sadece şu anda kullandığım ekipmanları size gösteriyorum. Gelelim bir diğer ürüne. iPad Pro 2. nesil. Bu 11 inçlik modeli. Yaklaşık 4 senedir kullanıyorum. 2016'da çıkmıştı sanırsam bu. 2016'dan beri sorunsuz bir şekilde kullanıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki MacBook Pro ile ne alakası var bu aksesuarın? Şu alet benim montaj esnasında o kadar çok işimi görüyor ki. Nasıl diyeceksiniz? Şöyle, ben şu anda evimde LG'nin ultrawide monitörünü kullanıyorum. 37 inç. Ama seyahate çıktım, uçaktayım ya da oteldeyim. İşte o zaman şu iPad hayat kurtarıyor yani. İkinci monitör olarak kullanıyorum. Premiere'de ya da Final Cut kullanıyorsanız Final Cut'ta ikinci bir monitör olarak gerçekten ama gerçekten çok işinizi görüyor. Bu özellik gelmeden önce ben baya baya parayla Duet diye bir program vardı. Eskiden kullananlar bilir. O programla iPad'inizi kablo üzerinden bilgisayara bağlayarak ikinci bir monitör olarak kullanabiliyordunuz. Ama yani inanılmaz lag vardı. Kopuyordu, senkronlamada sıkıntı oluyordu, habire güncelleme geliyordu vesaire vesaire. Apple o kadar çok olayı aştı ki AirPlay özelliğiyle Bluetooth'la ya da wireless üzerinden kabloya gerek duymadan ve hiçbir lag olmadan ikinci bir monitör olarak bunları bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim yeni aldığım aksesuarlara. Hangisinden başlasak acaba diye şöyle bir bakıyorum. Öncelikle şu yeni USB Type-C hub'tan başlayalım. Niye aldım? Şu yüzden aldım. 2015 model MacBook kullanıyordum. Tabii ki de USB girişleri var. Şimdi almışsın 2021 model cillop gibi bir tane M1 Pro. Hepsinde Type-C girişi var. Ne yapacaksın? Çevirici alacaksın. Bir de açabilsem.
Bu ne? Oo, kullanım kılavuzları çıktı. Sticker mı lan bu? Aa, içinden bir de böyle stickerlar çıkıyor. Kullanım kılavuzları. Bıdı bıdılar. Bu ne? Bu da kutusu. Salla. Arkadaşlar şöyle Baseus'un bir tane USB Type-C hub'ını aldım. Abi bunda 6 tane giriş var. Type-C'den bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Bir tane Type-C, bir tane HDMI, 3 tane USB 3.0 ve bir tane de şurada Ethernet girişi var. Bir de böyle bir aparat var. Tek, sade, minimal. USB Type-C'den 3.0'a dönüştüren minnacık bir aparat. Bunları da at. Küçük, kompakt, çok da temiz, sade bir tasarım var. Şimdi diyeceksiniz ki abi zaten hub'ını almışsın. 3 tane USB 3.0'ın var. Type-C var, HDMI'nin var, Ethernet'in var. Bunu niye aldın? Bunu şu yüzden aldım. Olur da işte dediğim gibi seyahatlerimde şu hub'ı taşımak yerine bir tane şundan olsun, benim işimi görür. Seyahate gittiğimde klavyeyi, mouse'u çok fazla böyle alan bir adam değilim. Sadece laptop alsam yeter. Hani şunu aldım ki olur da hard disk falan bağlamam gerekirse verilerimi aktarmak için tek bir tanesi bana yeter diye bunu aldım. Bu da seyahat kitimin içinde olmazsa olmazlardan bir tanesi olacak. Evet, şimdi gelelim son aksesuarımıza. Logitech MX Master 3. Abi şu mouse'u yani yıllardan beri, daha doğrusu çıktığı günden beri böyle abi alayım alayım alayım. Tolga dur, mouse'un var, güzel, sakin, verme o kadar para diye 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 şu zamana kadar dayanabildim. Dedim ki abi almışsın laptopunu, bari şu mouse'u da al, kurtul artık diye aldım. Daha öncesinde Apple'ın Magic Mouse'unu kullanıyordum. Bu da ikinci nesil. Ha, güzel mouse mu? Güzel. 8 senedir kullanıyorum bu arada bu mouse'u. Bana mısın demedi. Hiçbir sorun çıkartmadı. Ama insan istiyor ki artık biraz değişiklik olsun. Biraz daha böyle rahat edeyim. Özellikle montaj ve edit kısımlarında çok işimizi görüyor. İşimizi görüyor derken biz kimiz bilmiyorum ama <laughs> milletin işini görüyor. O yüzden Tolga dedim al. Aldık bakalım. Hadi hayırlısı. At. Bunu da böyle açalım. Şöyle at. Burada kullanım kılavuzları falan var. At. Şöyle bir şarj kablosu çıktı içinden. Güzel. Kalsın. Şu Bluetooth vericisi. Şu kalsın. Abi işte bir de mouse'un kendisi. Bu ne? Bu da kutu. Bunu da at. Şu tekerleği özellikle bak.
Bir de şu yandaki makro tuşları var ya. Şurada da bir tekerleği var. İşte esas alma sebeplerimden biri de şu tekerlek. Montaj ve edit kısmında inanılmaz işe yarıyor diye söyleniyor. Videolarda gösteriyorlar. O yüzden aldım açıkçası bunu. Böyle hissiyatı falan, ele oturuşu inanılmaz güzel. O yüzden bu mouse'u kullanacağım. Aldığım şeyleri bir test edeyim, kullanayım. Kutusunu sizlerle beraber açtık. Bakalım gerçekten içime sinecek mi yoksa sinmeyecek mi? Aşağı yorumlara yazarım ya da ayrı bir video da çekebilirim kullandıktan sonra. Siz de merak ediyorsanız merak ettiklerinizi aşağıya yazın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.